Merhaba sevgili arkadaşlarım, kanalıma hoş geldiniz. Nasılsınız? Umarım çok iyisinizdir. Beni sorarsanız ben de iyiyim. Bugün sizlerle Akrep Burcu kadınlarının Ocak 2023 yorumunu yapacağım. 5 tane farklı destemiz vardı. Artık 6 farklı destemiz olacak sevgili arkadaşlarım. Bunlardan şöyle alayım ben size göstereyim. Aslında birden fazla deste ekleyecektim ama diğer destelere baktım. Yeni aldığım destelere en uygun destemiz ne yazık ki bu destemiz oldu. <laughs> Ondan dolayı da bunu uygun gördüm sizler için, kolektif açılımlar için. İsterseniz tanıtayım size, şöyle bir kartlarımızı göstereyim. Utariti yani Merkür, Neptün, Vega, Algol, Fomalhaut, Şems, Zühre yani Şems de değil Güneş, Sirius yani Demeter diye biliyoruz biz daha çok, Şiron, Jüpiter, Vesta, Plüton, Regulus, Antares, Ay, Diadem. Şunlar ters olmuş. Hemen düzeltelim. Uranüs, Satürn, Lilith, Şiron. Destemiz bu şekilde sevgili arkadaşlarım. Şöyle güzel bir deste bence. O yüzden kolektif açılımlar için uygun gördüm. Umarım beğenirsiniz. Şimdi bakalım sevgili Akrep Burcu kadınları Ocak 2023'te hangi enerjide olacaklarmış ve hangi gezegenin enerjisi etkisi altında olacakmışsınız. Şuradan bir tane sizler için aldım. Şöyle kenara koydum. Ve bir tane de Osho Dönüşüm Tarotu destemden alıyorum sevgili arkadaşlarım. 3 tane alacağım bu destemizden. Çünkü böyle açılarak geldiler. Ezan okunduğu için şöyle sadece desteleri seçiyorum. Biraz ağırdan alacağım. Bitene kadar hani yorum yapmamaya özen göstereceğim ki zaten başındayız biliyorsunuz. 3 tane de klasik tarot destemden alıyorum. 3 tane enerji kartlarımdan alıyorum sizler için. Ters mi tutuyorum acaba? Evet, ters tutmuşum.
Enerji kartlarından da aldık. 3 tane de Emotions Tarot destemden alıyorum. Toplamda tam 6 tane farklı desteden, evrenden ve sistemden doğru bilgileri almak adına yorumlar yapmak için bakıyoruz. Hadi bakalım. Evet, evrensel enerji kartlarımızdan bakalım bizler için ne söylemiş? Uranüs geldi. Özgürlük sevgisi, kendi yoluna gitmek, hafif gerginlik, abartma eğilimi, tutarsızlık. Bunlara dikkat edeceksiniz demek ki. Size de yapılabilir hafif gerginlik, abartma eğilimi veya tutarsızlık. Siz de yapacak olabilirsiniz. Yani dikkatli olursak bence hiçbir sorun yaşamayız. Peki Osho ne demiş? Gizli lütuflar. Yani en ufacık şeye bile şükretmeniz gerekiyor. Her şeye şükredin sevgili arkadaşlarım. Özellikle de kendi yolunuza gitme kararı alacaksanız şükür enerjisinde bol bol kalın ki, bol bol şükredin ki Yüce Mevlamız da bizlere lütuflarından, güzelliklerinden bol bol versin. Yeni başlangıçlar için her zaman bolca şansa ihtiyacınız olabilir. O yüzden inancınız uğrunda evet, şöyle Yin Yang enerjisi de geldi. Çok güzel, 22 numara ve 33. Aman Allah'ım, çok güzel geldi 22 ve 33. Şöyle birazcık daha alayım. Orası da göründü. Kavuşmak, mahkeme, veda. Şimdi sevgili arkadaşlarım, evet bakın bence gerçekten de kendi yolunuza gideceksiniz. Çünkü araba kartı geldi. Kendi yolunuza gitmek, hayatın direksiyonuna geçme zamanı olduğunu hatırlatan bir karttır aynı zamanda. Harekete geçmektir, atılım yapmaktır, il ya da ülke dışına çıkmak istemektir, gitmektir ve gidince de zaten güzelliklerle karşılaşacaksınız. Belki evlilik kararı da alabileceksiniz olarak görünüyor. Gidersiniz, birisiyle kavuşacaksınız. Bir sadaka verin bence yola çıkmadan önce, eğer ki böyle bir niyetiniz varsa eğer. Bir mühür, anahtar ve yıkılan kule geldi ilk 3 kartımız olarak da. Şöyle söyleyebilirim ki hayatınızda bir değişim dönüşüm sürecine girmiş olacaksınız Ocak ayında. Eski defterler kapanacak. Artık yenilerine yer açmanız gerekiyor. Ve bunun için de güzel bir çözüm yolu bulacaksınız. Anahtar ve mühür. Mühür de onaylamaktır biliyorsunuz. Onaylanmak, onaylamaktır. İşleriniz onaylanacak, kabul görecek. Çözüm yollarınızı bulacaksınız ve eski defterleri kapatacaksınız. Eskiye bay bay diyeceksiniz. Denge meleğinin gelmesi çok güzel oldu ve yanına yin yang geldi. Bu da dengedir. Bu da eril dişil dengedir biliyorsunuz. Ve romantizm, aşk hayatınızda, duygusal ilişkilerinizde, aile hayatınızdaki ilişki, ailenizle olan ilişkilerinizde, Sevgilinizle, eşinizle, akrabalarınızla, arkadaşlarınızla olan bütün ilişkileriniz dengeye geliyor. Bir mucize bile gerçekleşecek olabilir. Gerçekten çok güzel çıktı sevgili arkadaşlarım. Sizin niyetiniz iyi olduğu sürece her şey güzel olur. Şimdi sizin bir mahkemelik bir işiniz olabilir sevgili arkadaşlarım. Bu mahkemelik işiniz için ufak bir sadaka vermenizde fayda var. Yani elinizden bir ufak bir şey çıksın ve önü açılsın. Sanki biraz böyle kıskanılmış, haset edilmiş gibi görünüyor. Şimdi birçoğunuz için de evlilik hayalleri var. Hayal diyorum çünkü siz bunu bu şekilde görüyorsunuz. Aslında aşılması gereken zorluklar yok hayatınızda. Bir karara bakar sevgili arkadaşlarım. Dediğim gibi hayatın direksiyonuna geçecek olabilirsiniz. Özgürlüğünüz sizin için önemli olabilir bu ay. Kendi yolunuza gideceksiniz. Bu sırada hafif gerginlikler yaşayabilirsiniz. Abartma eğilimi, tutarsızlıklara dikkat etmeniz gerekiyor ama bol bol dua edin ve şükür enerjisinde olun. Çok güzel geldi aslında, biliyor musunuz? Yani Ocak ayınız bence mükemmel olacak. Peki şöyle güzel güzel sorular soralım bakalım. Benim sevgili güzel gözlü arkadaşlarım, Akrep Burcu kadınlarının gözleri çok güzel olur derler. Bakışları, gözleri. Ve şimdi soruyoruz bakalım, ne soracağız biliyor musunuz? Gerçekten de bir yola çıkacak mısınız? Hayalleriniz değil de kendi yolunuza gitmek. Hadi hayallerinizin peşinden de gitmek olur ama kendi yolunuza gitmeyi mi tercih edeceksiniz gerçekten de? Bir ikilem yaşıyorsunuz ama tamamlanma enerjisinde bir sıkıntı var. Kendi kendinizi de kısıtlıyor olabilirsiniz. Gidememeyi sanki daha çok tercih edecek gibi görünüyorsunuz ama ne yapmalısınız? Tabii ki ruh eşi bağlantısı olan... Ah, ne kadar güzel geldi. Karar vermeniz gerekiyor. Ya bir ortaklık kuracaksınız ya da bir evlilik işiniz meydana gelecek. Bunun için karar vermelisiniz sevgili arkadaşlar. Partner Aslan Burcu olabilir. Ağustos ayından beri aranızda bazı gelişmeler yaşanıyor olabilir. Veyahut da yükseleni aslan olabilir bu kişinin. Buna dikkat edin. Muhakkak 4 vakte kadar bir evlilik söz konusu olabilir. Bakın Azize 2 vakit, kupa ikilisi 2, 2, 2 ve 4'ü verdi. Yani ikili vakit ve dörtlü vakitlere dikkat. 2 vakte kadar buluşacak olabilirsiniz ocağın ikisinde. Belki de inanmayacaksınız ama ocağın 4'ünde de evleneceğiniz kişiyi bulduğunuzu düşünecek olabilirsiniz ve belki de bir evlilik teklifi alabileceksiniz. Çok çabuk gelişebilir bazı şeyler. Peki, Bu kişi yakın çevrenizden birisi mi? Değil. Değil. Bu kişi sizin yakın çevrenizden birisi değil. Şöyle, bu kişi size gelmek için çok ikilemlere düşmüş. Bu kişi birazcık uzakta olabilir sizden, mesafe olabilir aranızda. O kendisi bir taşınma kararı alabilir veyahut da sizden onun yanına taşınmanızı isteyecek olabilir. Bunun için bir hazırlık yapıyor. Ve siz bunu duyunca, bu hazırlık işlerini duyunca çok şaşıracaksınız aslında. Size yönelik bir hazırlık var. Bir hazırlık aşamasında kendisi. Siz onu durdu zannediyorsunuz, duracak zannediyorsunuz ama o harekete geçmiş olacak. Belki de bu sefer de bazılarınız için siz durmayı isteyeceksiniz. Hani çok hızlı gelişiyor olaylar diye sizin gözünüz korkabilir ama bu duraksamadan sonra da bir uyanış yaşayacaksınız, bir aydınlanma yaşayacaksınız olarak görünüyor sevgili arkadaşlarım. Peki bu kişi nasıl birisi? Bize birazcık verebilir mi? Toprak grubu bir erkek olabileceğini söylüyor. Evet, toprak grubu, bakın toprak burcu erkeği boğa, başak ve oğlak olabilir diyor. Bu tarafta da akrep burcunu temsil eden, yani sizlerin burcunu temsil eden, benim de yükselenim akrep biliyorsunuz. Onu temsil eden bir kartımız var. İkinizin arasında muazzam bir iletişim olacak görünüyor ve belki de hiç tahmin etmeyeceksiniz ama aranızda muazzam bir devir başlıyor. Yani bir şeyler kapanacak. Kapanacak olan şey, yani bu bitecek olan şey ne? Onun artık ufak adımlarla size gelmesiymiş. Yaşasın işte bu. Peki başlayacak olan ne? Oo. Ne biliyor musunuz? O sizin farkınızı anlayacak. Sistem, evren, melekler öyle bir sıkıştıracak ki onu. Hayatında çok zorlanacak bu kişi ve bir karar vermek aşamasına gelecek ve bu kararında da siz olacaksınız. Hayatında müthiş engeller olacak. Bir kadın ve bir erkeğin engeli var bu kişinin hayatında. Ama öyle böyle bir engel değil. Veyahut da soyut engeller de olabilir. İşte mesafe olur. İşte atıyorum interneti kesilir. Bir süre görüşemezsiniz filan. Veyahut da işte kar yağar, yollar kapanır, birbirinize gidemezsiniz, gelemezsiniz. Bir şeyleri aklı başına gelecek biliyor musunuz? Ve güzel bir karar verecek. Peki bu kararın sonucunda gerçekten de ilişkinizle alakalı muazzam bir iyileşme olacak. Belki de her ikiniz de bütün hünerlerinizi ortaya koyarak bu ilişkiyi en iyi seviyeye getirmeye çalışacaksınız. Ve gerçekten de bu ilişki uzun yıllar devam edecek bir ilişki olacak. İmparatoriçe geldi.
Ve değnek ası. Bu arada da sizin kötülüğünüze uğraşan bir kadın var. Bu böyle uzun boylu bir kadın hissi verdi bana. Böyle elinde sopasıyla hep böyle gezen gibi böyle. Böyle bir cadı niteliğinde bir kadın. Böyle sanki biraz da böyle spiritüel konulara böyle meyilli bir kadın gibi geldi. Biraz böyle ağzı bozuk bir kadın da olabilir. Biraz edepsizce bir kadın. Bu kadına çok dikkat edin sevgili arkadaşlar. Bu kadın sizin çevrenizden birisi. Biraz böyle yaşça da sizden büyük olabilir ama olgunluk açısından sizden asla olgun değil. Siz bu kişiden daha olgunsunuz, daha verimlisiniz, daha muhteşem bir insansınız. Maddi manevi harika bir insansınız. Ama bu kadında böyle uzun boyluluk hissettim nedense. Böyle farklı, hani normal böyle tabii İskandinav ülkelerinde yaşamadığımız için uzun boylu olması dikkatinizi çeker diye düşünüyorum. Yani anlarsınız kimi kastettiğimi sevgili arkadaşlarım. Bu kadına dikkat. Bu kadın sizi gözlemliyor olabilir. Her zaman her işinize araya kara kedi gibi girecek, girmek isteyecek olabilir. Böyle bir kadın. Bu kadından nasıl kurtulursunuz? Bu kadınla aranızda ortak bir para beklentiniz var. Siz de aynı parayı bekliyorsunuz. Bu kadın da aynı parayı bekliyor. Peki şu desteğe bakalım. Bu desteği azaltmayalım çünkü daha sorularımız var. Bu kadın kimdir? Bakın yılan. Gördünüz mü? Gözünüzün önünde çekiyorum kartları. Kimdir? Neyin nesidir bu kadın? Siz bu kadını keşfedeceksiniz. Güneş doğdu ve aslında sizi de çok muazzam bir insan olarak görüyor. Aynı İmparatoriçe kartında olduğu gibi. Ailenizden bir kadın mı bu? He, güzel. Aranız eskiden çok iyiymiş. Yani böyle aslında çok iyiymiş derken bir dönem kötü olmuş, bir dönem iyi olmuş. Sonra tekrar böyle hani içinizdeki birbirinizin arasındaki o hani duygusallığı yakalamışsınız. Yani o da benim gibi duygusal bir insan demişsiniz. O da sizin için benim gibi duygusal demiş. Ama artık bir şeyler bitmiş aranızda. Sonlandırmışsınız. Neden sonlandırdınız bu görüşmeleri? Oo, haneyle ilgili meseleler. Hane ile ilgili mevzuların gündem olması, aile ve düzene yönelik meseleler, bazen ise sıcak bir yuva kurma ve aynı çatı altında olma arzusu. Şimdi bu kadın sizle tekrardan iletişim kurmak isteyebilir, bazı şeyleri telafi etmek isteyebilir, yeniden doğuşu isteyebilir aranızda. Peki siz ne yapmalısınız? Bu özrünü kabul etmeli misiniz? Kalbinizi kapatıyorsunuz dedi, yalan söyledi dedi. Size yalan söylemiş sevgili arkadaşlar. Söylediği ve burada bir tilki var. Şu tilkiyi göstereyim size de. Rex'e benziyor Nils'teki. <laughs> Nils ve Uçan Kaz Morton. <laughs> Onu bilen varsa eğer buradaki tilki Rex'i de hatırlar.
Buradaki tilki kurnaz bir insan olduğunu da söylüyor. Ama siz gene bu kişi hakkında baya baya bir uzunca bir geriye çekilip şöyle bir düşüneceksiniz. Acaba hani ne yapayım, ne edeyim? Peki kararınız ne olur? Yıldızların eşliğinde bakalım kartımız ne söyleyecek? Haberleşme olacak aranızda dedi ama şimdi şöyle bir şey, ortaya çıkması gereken bir konu var. Sizden bir şey çalınmış. Fareler. Fareler hırsızlıktır. Peki. Sizden enerji çalmış olabilir, zaman çalmış olabilir, para çalmış olabilir, bilgi çalmış olabilir, her şeyi yapmış olabilir. Çünkü ben o kadını hiç beğenmedim sevgili arkadaşlar. Ve yalnız da bir kadın gibi sanki. Böyle tahtında oturuyor ama böyle aslında çoğu kişi tarafından da sevilmeyen bir tip. Yani öyle insanları kimse sevmez zaten. Yani söylememe gerek yok tabii de. <laughs> Peki ne olur aranız? Nasıl bir insan olduğunu gerçekte bu kişinin keşfedeceksiniz. Şimdi sizin içinizdeki bir dişil enerji, yoğun dişil enerji Allah'a havale etmenizi söyleyecek olabilir sevgili arkadaşlarım. Bu kişiyi anlayacaksınız. En son kart zeytin dalı, barış sağlamak. Bir şekilde bir barış sağlanacak. Bakın gördüğünüz üzere. Peki bu barış sizin ne işinize yarar? Kalbinizi kırmış ya, onu düzeltmenizi sağlayacakmış. Sizin için önemliymiş bu. Yani sizin kalbiniz kırıldığı için kendinizi iyileştirmek için bu kişiyle barışabilirsiniz. Hani artık hani arkamda birisini bırakmayayım böyle hani bir sorun gibi arkada, anladınız mı? Hani bir daha böyle karşılaşırsam da merhaba merhaba tarzında bir şey ama en azından küs olmazsınız. Enerjiler böyle orada negatif olarak kalmaz geri planda, arka planda, yani geçmişinizde. Pekala benim güzel sevgili Akrep Burcu arkadaşlarım. Bir işi olmayanlar Ocak 2023'te hareketsiz kalmaya devam ama yeni iş fikirleriniz var. Yeni fikirleriniz olacak gerçekten de bir atılım, yeni bir işe girişmeyi de düşünecek olabilirsiniz. Ama yine de Ocak ayında bir hareketsizlik var. Sadece düşüncede kalabilir. İşi olan sevgili Akrep Burcu kadını arkadaşlarım da değişim dönüşüm istiyorlar. Peki. <laughs> Tabii ki de arkadaşlarınızla daha çok eğlenmeye ihtiyacınız, daha çok zaman geçirmek isteyeceğiniz bir Ocak ayı olacak. Peki, bir ilişkisi olmayanlar için keşif zamanı diyor. Etrafınızı şöyle bir keşfedeceksiniz. Bakalım bir etrafınıza şöyle bir bakacaksınız. Kimler var, kimler yok.
Güzel bir ay bence sizler için. İlişkisi olanlar için ise biraz ego çalışıyor. Bir eril enerjiden gelen kendini geri çekme ve öfkelenme. Şimdi eğer ki sevdiğiniz kişi, şu andaki ilişkide bulunduğunuz kişinin bir Koç burcu enerjisi varsa Ocak ayında kendisini geri çekebilir sizden, bu ilişkiden ve sizi de öfkelendirebilir dedi. Peki neden geri çekecek? Bir iflas yaşayacak olabilir. Özel hayatına, iş hayatında. Özel hayatına yansıtacak olabilir bunu. Sizin hayatınıza birisi daha girebilir sevgili arkadaşlar. Sizden şüphelenecek olabilir. Ocağın altısına bir dikkat edelim bakalım. Aralığın son haftasıyla ocağın ilk 6 gününe birazcık bir dikkat edin bakalım neler olacak. Aranıza birisi mi girecek? Girse bile sevgili arkadaşlar karmik partner, karmik bir olay olduğu için bu da bitecek. Ama sizin elinizden bir şey gelmeyecek bu iş açısından. Eliniz, kolunuz ve gözünüz bağlı olacak. Peki ne yapmalısınız bu durumda sevgili arkadaşlarım? Tamam, aşıklar geldi ama kader çarkı, uzun süreli ilişkilere artık bakmanız gerekiyor ve bunu partnerinize de yansıtmanız gerekiyor. Burası gerçekten özel bir açılım istedi şu anda. Neyse burayı da burada bu şekilde bırakalım. Çünkü çok uzayacak. Evli olanlar için çok güzel zamanlarınız olabilir. Çocuklarınızla bile çok güzel zaman geçirecek olabilirsiniz. Ocak ayında bir arada olacaksınız. Veyahut da çok sürpriz bir şekilde evli olmanıza rağmen bir eski partner, ex partnerinizden bir teklif. Hani ne haber, ne yapıyorsun? Belki evlendiğinizin farkında değildir. Size bir teklifte bulunacaktır. Aklınızı çelmeye çalışacaktır. Ona durumu izah <laughs> edersiniz artık. <laughs> Platonik olanlar için denge geliyor. Çok güzel. Nasıl gelecekmiş? Ailenizden maddi olarak bir destek alacaksınız. Belki de bir miras olabilir. Platoniklere böyle bir durum söz konusu oldu. Ya da eğer ki platonik olduğunuz kişinin ailesiyle sizin aileniz tanışıyorsa, görüşme ihtimali varsa aileler arası bir iletişim söz konusu olacak ikinizle alakalı. Siz ondan haber alabilirsiniz bu sayede. O da sizden haber alabilir. Mesela ismi Ahmet'tir. Aa işte şunların oğlu Ahmet de şöyle şöyle olmuş falan deyip size şöyle dolaylı yoldan bir haberler gelebilir ailesi tarafından.
Ve sizin aileniz tarafından. Peki ex partner? Kalbiniz çok kırık. Ex partnerlerini bekleyen sevgili Akrep Burcu arkadaşlarımın kalbi çok kırık olacak. Ama artık bir şeylerin zamanı gelmiş. Neyin zamanı gelmiş? Aydınlanacaksınız. Oo, çok güzel. Çok iyi. Şimdi yorumlayacağım. Tamam. Karmik bir döngü bitiyor ve güneşimiz açtı. Elinize bir fırsat geçecek ama çok da güzel bir aydınlanma yaşayacaksınız. Ex partnerinizle alakalı aydınlanmanız gereken konu nedir? Bu kişinin göç edeceği, ayrılacağı, bir şeylerden vazgeçeceği veyahut da şimdiye kadar hiç yapmadığı bir şeyi yapacağı konusunda aydınlanacak mısınız? Bu konunun içeriği ne? İş mi, aşk mı, eğitim mi, sağlık mı? Sorunlarıyla alakalı, kavga ettiği insanlarla alakalı. Bakın bu kişi çok ihanete uğramış olabilir bu aralar. Yani Ocak ayı boyunca da bir çözüm gelecekmiş. Evet, bir çözüm gelecek. Kendisi de size gelecek görünüyor. İş hayatında da rekabet söz konusu. Bu arada eğer vakit bulursa size gelecekmiş. <laughs> Evet sevgili arkadaşlarım, sizlerin de yorumunuz bu şekildeydi. Ocak 2023 yorumunuzu yapmış bulunmaktayım. Umarım memnun kalmışsınızdır. Kanalıma hala abone olmadıysanız abone olup yorumlar kısmına yazıp beğen tuşuna basarsanız beni çok mutlu edersiniz. Çünkü benim güzel enerjilerim abone olan arkadaşlarıma daha çabuk iletiliyor. Ben bu şekilde niyet ederek açılımı yapıyorum. Şubat 2023'te görüşmek üzere diyorum. Sevgiyle kalın. Hepinizi kocaman öpüyorum. Hoşça kalın.